Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün gençliğimiz ve gençliğimizi tehdit eden unsurlardan bahsedeceğiz inşallah. Genç kimdir? Gençlik, buluğa erme sebebiyle biyolojik ve psikolojik bakımdan çocukluğun sonu ile toplum hayatında sorumluluk alma dönemi olan 12-24 arasında kalan yaş grubudur. Gençlik sınırı içerisine giren şahıs, çocukluktan getirdiği bir takım alışkanlıkları bünyesinde tutmakta olduğu gibi, geleceğe ait olarak da bazı arayışlar ve planlar içerisinde olacaktır. Çocukluktan gençliğe kadar verilen eğitim ne kadar önemli ise, gençlikte kazandırılan hayat ve gelecek anlayışı da o kadar önemlidir. Çünkü bu dönemde verilen eğitim ve bilinçle hayatının geri kalan kısmına yönelecektir. Bugün değerli kardeşlerim, gençliğimizin durumundan memnun muyuz? Gerek kendi ailemizde gerekse de toplumumuzdaki gençlerin durumlarını bir değerlendirelim. Nasıl bir gençliğe sahibiz? Unutmayalım ki nasıl bir gençliğe sahipsek geleceğimizi buna göre belirleyebiliriz. Gençlerimizin durumundan memnunsak o zaman sorun yok. Eğer memnun değilsek bunun sebeplerini araştırmamız ve çözümler getirmemiz gerekir. Gençliğe yapılan yatırım geleceğe yapılmış yatırımdır ve yüz misliyle karşılık alınır. Gençliğin önemine baktığımız zaman değerli kardeşlerim, gençlik dönemi insan hayatının en önemli dönemidir. Bu dönem insan hayatının gelecekte alacağı durumu büyük ölçüde etkileyen ve biçimlendiren kararların alındığı, insan kişiliğinin büyük ölçüde tamamlandığı bir dönemdir. İnsan geçimini sağlayacağı mesleğini, hayatını paylaşacağı eşini bu dönemde seçer. Önemli ölçüde değer yargılarına, dünya görüşüne, zihniyet yapısına bu dönemde kavuşur. Onun içindir ki gençlik dönemi insanın sosyal kişiliğine kavuştuğu, olgunlaştığı, kişiliğini bulduğu, kimlik sahibi olduğu bir çağdır.
Yaratılış gayemizi Yüce Rabbimiz bizlere şu ayetiyle bildiriyor değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Allahu Teala ayeti kerimede. Bu ayette kadın erkek, genç yaşlı bütün insanlar muhataptır. Tek bir yaratılış gayesi var. O da kulluk. O halde çocuklarımızı, gençlerimizi Yüce Allah'a kul olarak yetiştirip terbiye etmeliyiz. Kur'an'da Rabbimiz Ashab-ı Kehf gençlerinin iman mücadelesini örnek olarak anlatmaktadır değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Hakikaten onlar Rablerine iman eden birkaç genç idi. Biz de onların hidayetlerini artırdık. Bugünün gençleri Ashab-ı Kehf'i iyi anlamalıdırlar. Bütün zorluklara karşı onların tevhid mücadelesi her zaman diğer gençler için örnektir. İbn Mesud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. Ademoğlu şu beş şeyden sorguya çekilmedikçe Rabbinin huzurundan ayrılamaz. Bir, ömrünü nerede geçirdiğinden. İki, gençliğini nerede tükettiğinden. Üç, malını nereden kazandığından. Dört, malını nereye harcadığından. Beş, ilmiyle nasıl amel ettiğinden kıyamet gününde sorguya çekilecektir. İşte bunların içerisinde değerli kardeşlerim, kişinin gençliğini nerede tükettiğinden Allahu Teala kıyamet gününde sorguya çekecektir. Dünya hayatının süsüne aldanmadan genç yaşlı bütün insanlar yalnızca Allah'a kullukla sorumludur. Gençliğe aldanıp yaşlanınca kulluk ederim gibi bir düşünce sadece insanın kendisini kandırmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ibadet içinde olan gence bakın nasıl bir müjde vermiştir. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, 7 kişi var. Allah onları hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde kendi gölgesinde gölgeler.
Bunlar adil yönetici, Allah'a ibadet içinde yetişen genç, tekrar dönünce kadar kalbi mescide bağlı olan kimse, Allah için birbirini seven, Allah rızası için bir araya gelip Allah rızası için ayrılan iki kişi, güzel ve makam sahibi bir kadın tarafından davet edildiği halde ben Allah'tan korkarım deyip icabet etmeyen kimse, Allah'ı tek başına zikrederken gözlerinden yaş boşanan kimse olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Bizlere açıklıyor. Dolayısıyla Allah'a ibadet içinde yetişen genç kıyamet gününde Allahu Teala'nın gölgesi altında olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyüklerine saygılı gençler hakkında ise şöyle buyurmuştur. Allahu Teala yaşından ötürü bir ihtiyara saygı gösteren gence yaşlılığında hizmet edecek kimseler lütfeder. Evet değerli kardeşlerim, gençliğimize Mus'ab İbn Ümeyr'i de hatırlatmamız gerekir. O zengin genç sahabi iman ettikten sonra bütün malını Allah yolunda harcadığı için ölümünden sonra kefen parası bile bulamamıştır. İşte örnek bir genç. Değerli kardeşlerim, gençliğimizi tehdit eden bazı unsurlar var. Buna mutlaka değinmemiz gerekiyor. Birincisi batılılaşma tehlikesi değerli kardeşlerim. Her yönüyle kendi din ve hayat anlayışından gençlerimiz maalesef uzaklaşarak batıyı taklit etmek gençler arasındaki önemli yanlışlardandır. Onların futbolcu, sanatçı, şarkıcılarına vesaire özenerek onların hayat tarzı ve anlayışları taklit etmektedir. Kendi değerlerimize bağlı kalarak da değerli kardeşlerim, teknoloji, sanat, edebiyat, siyaset, sanayi vesaire her alanda dünyaya öncü olabiliriz. Moda adı altında da yapılanlar batılılaşma hastalığıdır değerli kardeşlerim. Batılılara özenmede görsel ve yazılı medyanın maalesef etkisi büyüktür.
İkinci tehlike değerli kardeşlerim, din ve ahlak eğitiminin yetersizliği maalesef. Din ve ahlak toplumu bir arada ve birbirine güvenle bağlayan, hem bu dünyada hem de ahirette mutlu ve huzurlu bir hayat sunan, insanın kimliğini oluşturan en önemli değerdir. İslam barışa ve adalete büyük önem vererek her türlü haksızlığa ve zulme karşı çıkar. Bu nedenle topluma ve insanlığa faydalı insanların yetiştirilmesi için gençlerin din ve ahlak eğitimine büyük önem verilmesi gerekiyor. Üçüncüsüne geldiğimizde değerli kardeşlerim, maalesef gençliğimizi tehdit eden bazı zararlı alışkanlıklar var. Buna da değinmemiz gerekiyor. İnsanlar zararlı ya da faydalı alışkanlıkları genç yaşta edinir. Bu alışkanlıklar hayatını olumlu ya da olumsuz etkiler. Bu nedenle onlara faydalı alışkanlıklar kazandırılmalı, onları zararlı alışkanlıklardan korumalı ve bu konuda bilinçlendirmeliyiz değerli kardeşlerim. Gençleri olumsuz etkileyen zararlı alışkanlıkları şu başlıklar altında toplayabiliriz. A. İçki ve kumar. İçki ve kumar kişinin hem kendisine hem de çevresine en büyük zararı dokunan Yüce Allah'ın ifadesiyle şeytan işi birer pisliktir. Allah-u Teala ayeti kerimede Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş şeytani feştenibuhu leallekum tuflihun. Ey iman edenler! Şarap, kumar, dikili taşlar yani putlar, fal ve şans okları birer şeytan işi pisliktir. Bunlardan uzak durunuz ki kurtuluşa eresiniz. Maide 90. ayet. Yine Allahu Teala ayeti kerimede değerli kardeşlerim, şeytan içkide ve kumarda ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi ayetiyle yine değerli kardeşlerim içkinin, kumarın zararını ne yapıyor? Allahu Teala ayeti kerimede bizlere beyan ediyor. İslam içki ve kumarın her çeşidini yasaklamıştır. Bugün gençler arasında bu haramların gittikçe maalesef yaygınlaşmakta olduğu gözlenmektedir.
İçkinin bağımlılık kazandırmasıyla her çeşit suçları körüklemektedir. Şiddete varan vakalar sebebiyle daha hayatının baharındayken gençler hapishane ile tanışabilmektedir. Bu mahkumiyet o kişiyi sabıkalı ve de ömür boyu töhmet altında bırakmaktadır. Genç yaşta alışılan içki sebebiyle, genç yaşta içilen içki sebebiyle ülkemizde trafik kazaları ve aile geçimsizlikleri kat kat artmıştır. Benzer şekilde kumar da gençleri her türlü zarara götürmektedir. Günümüzde gençler arasında iddia, okey, toto ve benzeri adlarla oyunlar oynanmaktadır. Gençleri bu kumarın her çeşidinden uzak tutmanın yolları araştırılmalı ve engelleyici çözümler sunulmalıdır. Yine gençliğimizi tehdit eden diğer bir unsur uyuşturucu ve sigaradır. Gençliğin sağlığını bozucu en temel düşmanlardan ikisidir. Günümüzde uyuşturucu liselere kadar inmiş ve her geçen yıl yaygınlaştığı uzmanlarca ifade edilmektedir. Sosyal bir varlık olan insanın çevresi ile uyum içinde olması akıl ve zihin sağlığı ile mümkündür. Bu sebeple akli ve zihni hayatın en büyük düşmanı olan uyuşturucular insanın uyum gücünü zaafa ve iflasa götürmekte, onu aileden, toplumdan ve çevresinden kopararak yalnızlığa, bunalıma ve hemen ardından da sorumsuz bir hayata mahkum eder. Bağımlıyı yaşayan ölü haline getirir değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, aynı zamanda gençler şeytandan, nefis ve hevese uymadan da onları ne yapmamız gerekiyor? Sakındırmamız gerekiyor. Hayatımızı şekillendirecek ve yönlendirecek emir ve yasakları Rabbimiz bizlere bildirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunları hayatında tatbik ederek hem örnek olmuş hem de açıklamıştır. Gençlerimizi Peygamberimizin ahlak ve sünnetiyle tanıştırmalıyız. Değerli Müslümanlar, yine gençlerimiz arasında kitap okuma alışkanlığının yetersizliği maalesef yine had safhada.
Kitap okumanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu anlamak ve anlatmak ancak okuyan insanların anlayabileceği bir şeydir. Nitekim bir düşünür, dünyayı yöneten kalem, mürekkep ve kağıttır diyor. Haksız da değil değerli kardeşlerim. Kitaplar sayesinde bilgiler, tecrübeler sonraki nesillere aktarılır. Dünyadaki bilgilere ulaşmanın en kolay yolu okumaktır. Okuma oranı ne kadar artarsa toplumumuzda kültür ve medeniyet o oranda gelişir. Bunun için gençlerimize ne yapıp edip okuma alışkanlığı kazandırmamız gerekir. Çünkü gençler geleceğimizin teminatıdır değerli kardeşlerim. Zaten Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Evet değerli kardeşlerim, gençliğimize sahip çıkmamız gerekiyor. Gençlik maalesef şu anda birçok tehlikeyle karşı karşıya. Gençliğimizi kötü alışkanlıklardan korumamız gerekiyor ve iyi bir şekilde onları hayata hazırlamamız gerekiyor. Son olarak sohbetimi bir dua ile bitirmek istiyorum. Yüce Rabbim gençliğimizi her türlü zararlı ideolojiden, inansızlıktan, şehevi sapkınlık ve kötü alışkanlıklardan muhafaza eylesin inşallah. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.